Selamlar gençler, ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte gençler Minecraft'ı karınca dünyasında oynayacağız. Artık her birimiz birer karınca olduk. Bu dünyadaki oyunları oynayıp ardından yuvamızı kurtarmaya çalışacağız. Evet, karıncaların da kralı ben olduğuma göre bir süre bana hizmet etmeleri gerekiyor. Evet gençler, görmüş olduğunuz gibi artık karınca krallığına ben hükmediyorum. Evet, artık her birimiz bir karınca olduk. Hani her birimiz, hangi her birimiz? Bunlar, bunlar nerede? Lan yuvaya muvaya mı kaçtılar bunlar?
Oh, bu ne rahat ya, bu ne rahat ya.
Daha çok karınca, daha çok.
Ne oluyor?
Daha çok,
Daha çok
Aha,
daha
karınca.
buradalar.
Oh, suyun tadı da ne güzel
çok.
Daha çok karınca.
he.
Daha çok karınca mı?
Ah.
Daha çok karınca, daha çok.
Lan lan kral, kral geldi.
<laughs> Ne
Allah,
Kral, kral.
yapıyorsunuz oğlum?
Allah.
Çık sudan, çık.
Ah!
Oğlum burası bizim yalağımız, yalak. Bak burada
Arkadaşlar ben ben yoruldum.
Pardon.
çık dışarı. Bak.
Sıra rahatça bırakıyorum.
Pardon.
<laughs> Ya hayır.
<laughs>
Oğlum bak buraya buraya su. Bak buraya su içme. Oğlum ben sizin kralınızım lan. Dayak manyağı ederim siz var ya.
Tamam tamam, kral, kral geldi beyler, sakin olun.
Oğlum bu
Pardon, pardon, pardon.
Efendim hoş geldiniz.
suda bu suda bu suyu içiyoruz içiyoruz.
Bunu kim kral seçti?
Girmeyin içine.
Pardon.
Ha bak bak bak.
Oğlum.
Ah.
Afiyet olsun.
Beğendin mi tadını?
Kötü. İçine sen girdin çünkü.
Evet, en son ben girdim kanka buraya bir. Kanka bu, bu suyun rengi değişiyor. Neyse dur, ben buradan en iyisi çıkayım. Evet gençler, artık ben bu karınca yuvasının, yani kime göre büyük kime göre küçük bilmiyorum ama bana göre kocaman olan bu karınca yuvasının yeni kralıyım. Evet, bunlar da bizim minik işçi karıncalarımız. Merhaba canım benim.
Merhaba.
Her neyse. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Arkadaşlar gelin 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 gelin. Bütün işçi karıncalar toplanın. Acil yardıma ihtiyacımız var. Bu arada kralın yanına çok yaklaşmayın. Ben sizi yukarıdan seyredeceğim.
Kral bak, sen kralsan biz de kraliçeyiz dermişim. Ve şaka yaptım. Hoş geldik efendim.
<laughs> Ne alaka? Abi bunlar daha fazla kafayı yemeden önce durun. Durun bütün işçi karıncalar. Hepinize ihtiyacım var. Şimdi sizden şöyle bir şey rica ediyorum. Rica etmiyorum. Emrediyorum. Ben kralım oğlum. Niye rica edeyim? Bak beni sinirlendirmeyin.
Emret lan.
Emredemezsin.
Bak herkes
Kralı dinle. Kralı dinle.
Emredemezsin.
herkes, herkes o kadar meyilli ki kavga etmiyor. Herkes birbirine vuruyor. Şimdi minik karıncalar, eski halinize gelebilmek için ufak tefek şeylere ihtiyacımız var. Öncelikle bu karınca yuvasını... Ne oluyor lan? Bir şey diyeceğim. Benim pastamı kim yedi?
Kralım.
Siz şş, hayırdır?
Bu yemiş.
Ben yemedim. Ben yemedim
Bu
Bu yemiş.
kral.
yedi.
Vallahi bu
Ah!
Bu yedi, bu
yemiş.
O mu yedi?
yedi.
Ah!
Gel buraya.
Sen gel.
Vallahi ben yemedim.
Cezalandırın kral.
Sen gel buraya. Sen kral kral kralının kral.
Boğarım kendimi. Boğarım kendimi burada. Vallahi bak.
<laughs> Tamam tamam dur dur gel gel.
Vurma.
Şu an bütün işçi karıncalara ihtiyacımız var. Şimdi öncelikle yapmamız gereken çok acil bir şey var. Bizim karınca yuvamızı yılanlar bastı. Sizin bu yılanları engellemeniz gerekiyor. Ve aranızdan en çok, bak en çok yılan yumurtası getiren kazanacak. Ve en sonda da eğer bütün görevleri başarıyla geçerseniz artık sizi de kral ya da kraliçe karınca yapacağım.
Ben yumurta getirmeyeceğim.
Nasıl olacak?
Hepsini gömeceğim.
İki tane kral mı olacak? Sen yoksa gideceksin mi?
Ben gideceğim mi? Vallahi ben emekliye ayrıl ara, ara, <laughs> git.
Ha, git. Git git.
<laughs> Git git. Ben emekliye ayrılabilirim minik Yağmur.
Sen benim kralımı mı kovdun?
Ha tamam.
Ben mi böyle duydum?
Tamam sen sus lan mavi kafalı.
İşte.
Ben mi öyle bir şey duydum ha?
<laughs> Arada arada krallarını seven.
Ben her zaman kralımın yanındayım.
Evet, aferin oğlum. Aferin.
Yalaka.
Aferin.
O, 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 o.
Ne oluyor lan? Ne oluyor? <laughs> Dur bırak bir şey yapıyor.
Lan biri ölüyor. <laughs>
<laughs> Dur lan dur.
Kanka yılanlar öldürüyor yılanlar.
Kanka her işçi. Oğlum dur dur dur.
Burada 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 boğulayım.
Aa!
Boğuluyor. Oğlum bu kurbağayı da eskiden yüzmeyi bilirdi.
Oğlum dur.
Karınca oldu. Bütün aklını maklını kaybetti. Tamam. Gençler şimdi şöyle bir şey yapacağız. Dediğim gibi hemen koştur koştur yılanları def etmeye gidiyoruz. Gel gel gel, yuvamız burada gel. Gel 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 gel.
Komutanım.
Bak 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 gelmeye çalışıyorlar.
Komutanım.
Komutanım. Allah!
<laughs> Saldır sa- Biri eksik.
Dalın dalın dalın.
Ana!
Mavi kafalı nerede?
Oğlum.
Adaş nerede? Bu büyük ihtimalle saklandı.
Ben ben gelmedim oraya, ben gelmem.
Bu saklandı büyük ihtimalle.
Adaş gelsene. Biz enayi miyiz?
Değil mi? <laughs>
Taşla vur taşla.
Kafasına vur kafasına kafasına.
Şşş, tamam, gel gel.
Kralım ben korkuyorum.
Gel gel gel, sen benim sen benim büyük yardakçımsın. Gel gel.
Canım benim. <laughs> Ay pardon, siz kraldınız.
Gel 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 gel. Yürü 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 yürü. Yürü yürü. Evet, arada güvenilir insanları tutmamız lazım.
Emir yardım et.
Tamam.
Vurayım vurayım. Aha bir tanesi öldü. Kartopu verdim abi.
Aferin, aferin.
Johnny.
Aferin. Şurada yuvada bak bak.
Burak Burak daha hızlı vur, daha hızlı vur.
O,
Johnny daha ne kadar?
Öldürüyor beni.
oğlum orası benim odam.
Aa!
Orası benim odam. Yardım et.
Anam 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 anam.
Emir sen ne yapıyorsun?
Yılanlarla kapışayım.
<laughs> Dur ben de yardıma geleceğim bu arada. Her ne kadar kral da olsak gençler yuvayı basmışlar.
Anam.
O yüzden acil bir durumumuz var.
Johnny en çok senin kurtulman, kurtarman gerekmiyor mu? Yani biz yavruyuk sonuçta, defalık yani.
Evet evet evet. Kralınız olarak ben de savaşayım.
E tamam sen niye yeni gelip zaten...
Benim ama ama şöyle bir şey var. Benim topladığım yumurtalar sayılmaz. Bu odaları temizlememiz lazım. O Emir, Emir yardım et, yardım et.
Oh, oh, ah!
<laughs> Ne oluyor? Oğlum Emirkan'ın kafasını sokmuşlar.
Kafamı sıkıştır, kafama vurdu. Ah, ah.
<laughs> Ne oluyor?
<laughs> Tamam dur dur. Acil tahliye ediyoruz burayı. Abi çıkın çık.
Ben gidiyorum buradan. Ben buradan gidiyorum.
<laughs> Emirkan'a bir şeyler olmuş.
Kafama vurdu.
Ne oldu Yağmur?
Kafam sosise döndü oğlum, bu ne ya?
<laughs> Dur geliyorum kanka bakmaya, dur bakayım.
<laughs>
Neredesin?
Sandviçtim artık dönerim. Dürümüm ben.
<laughs> Kanka dur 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 yardım edeceğim.
Ha.
Oğlum bu bu biz karınca olsak da bizim bir kılıcımız, mılıcımız, sapımız, kuşağımız bir şeyimiz yok mu?
Sapı mapı bilmem de ben daha ne kadar indireyim Johnny.
Helal olsun lan sana. Vur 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 vur
İki tane falan herhalde.
İyiyim
vur vur vur.
Dur şuna ben bir çek.
ama. Bunları tokat manyağı yaptım.
Bana bana saldıramıyorlar lan, ben kocamanım çünkü bunların yanında.
Ha. Size Emre karışır mı? Beleş beleş topladın hepsini ya.
Aa, oğlum biri.
Daha ver birazcık.
<laughs>
Ver lan.
Hayır hayır.
Kralım, kralım, padişahım.
Vur vur vur, bir tane yılan kalmış. Gel şimdi abi. Gel gel gel, ne kadar.
Bir tane daha yılan var.
Kralım görev bitti mi orası kralım?
Ya karıncaydı.
Kralım bitti kralım, gel kralım. Böyle bir ortamda bildiğiniz kral değil sunucu gibi kaldım. Anlamadım bunlar da <laughs> işi öğretene kadar. Şimdi kralına hürmet et yamuk ağız.
Kralım size bir sürprizim var, hazır mısınız?
Johnny en son en son ben vereceğim. En son ben vereceğim.
Tamam gel şunun.
Kralım.
Ben.
Kralım. <laughs> Kralım ne oldu sana? Aa.
Kralım pasta için kafamdan oldum ama pastayı buldum.
<laughs>
Yani görevim buydu. Biraz kafama ütüyle vurdular da.
Aa. <laughs> Sen nereden pasta buldun?
Baksana. Kralım şuraya saklamışlar. Ama çok gitmeyin oraya, gitmeyin, çok kötü.
Allah Allah.
Kafanıza vuruyorlar.
<laughs>
<laughs> Böyle bir şey oluyorsunuz.
Adaş gel şu kafamın ucundan çek.
Kralım ben dur bekle.
Sen bu herhalde bu herhalde köstebeklerin orayı.
Oğlum buna ne olmuş? <laughs> Yılan mı soktu bunun kafasına?
Yani yılan boğdu beni ya.
Kanka bunu da yılan soktu.
Siktir. Az ucundan çek de büyüsün kafam.
Oğlum Burak çok inme, çok inme.
Kralım büyüyorum.
Aşağıda köstebekler var.
Şey.
Bunu, bu dünyayı herkesle paylaşıyoruz.
Ne oluyor?
Minik bir karınca olmak çok zor. Gel şimdi.
Lan
Sizden bir şey daha isteyeceğim.
Kralım benim kafamı nasıl
yumurtaları boşa mı topladı?
Dur.
düzelteceğiz?
Şimdi sizin kafanızı düzeltiriz de.
Kafam böyle mi kalacak? Ya gitmeyeyim mi?
Oğlum bununkini nasıl düzelteceğiz?
Bunu boş ver.
Ne var lan
Buna
Kralım bunu
kafamda?
gerek yok ya. Bunu boş ver ya.
bunu bunun kafası zaten boştu normalde.
At bunu.
O yüzden kalsın böyle.
Ne var lan kafanda?
Kimse söylemedi mi sana?
Kurbağa gibi.
Bak yemin edeyim elimde
Ka kafayı
Kanka.
dünya kadar yılan yumurtası var. Yemin edeyim salarım.
<laughs> Adaş.
Vallahi salarım.
Adaş sen direkt sen direkt ee, kral olma hakkını kaybettin.
Ha Neden? Pasta buldum sana. Bu nasıl kral ya?
Ama <laughs> bak yani krala isyan tamam.
Ben valla neyse şaka yaptım. Efendim efendim.
Ee, işçi arılarım, işçi arı, işçi arı ne ya?
Hayır asla oturabilirsiniz. Bak kafam otur oturak olarak da kullanılıyor.
Ha öyle mi bakayım?
Ha bak.
Vallahi vallahi işe yarıyor bu arada.
Ben de bilirim, ben de bilirim.
Hayır hayır.
<laughs> Hayır, hayır senin olmaz.
<laughs>
Sen kral olma hakkını yuvayı temizlemediğin, bizi kurtarmadığın için minik bir kaybettin. Minik kaybetmedin aslında, bayağı bir kaybettin.
Ama ben korkuyordum.
Sen bundan sonra benim vezirim olacaksın.
Ben korkuyorum.
Gel.
Tamam anlaştık.
Çünkü bana pasta getirdin.
Anlaştık.
Gel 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 gel.
Sen köle oldun.
Sıraya geçin ulan.
Sen kölesin köle. Yürü git hadi.
Kralım
Geç geç yanıma,
Vallahi kölesin.
vezir dövüyordu değil mi normalde?
geç yanıma.
Yalaka yalaka hain.
Şimdi gel. Gel senin kafanı senin kafanı senin kafanı kral suyuna yatırıp düzelteceğiz.
Hey, aşağıda öyle abinizi izleyin. Pardon.
Gel bura kral suyu gel. Bak gördün mü? Aqua park.
Kralım kral suyunda beraber yüzmeyeceğiz değil mi?
Ak Ay yok yok.
Ben öyle bir vezirlik istemiyorum.
Ak yok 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 aqua park gibi. Gir otuz saniye bekle içinde düzeleceksin.
Oha kralım.
Şş, sen giremezsin, hayırdır? Sadece orası.
Ben kafamı düzeltmek istiyorum. Başım ağrıyor.
Hayırdır? Sen giremezsin.
Hayır. Sen sen böyle sen böyle
Kafamı duvar... Vurma be artık
Oğlum
kalacaksın.
yeter.
Sen böyle kalacaksın.
teleskoba dönmüşsün lan Eyvah. <laughs>
Bazukayım ben.
<laughs> Bazukayım ben.
Dürüm.
Arkadaşlar gelin siz de bak, ikinizde de kral olacak ışığı görüyorum. Çok çabalıyorsunuz. Çok çalışkansınız. Yuvayı da ikiniz temizlediniz. Helal olsun. Arada bir yardım etmem gerekti o kadar.
Teşekkürler.
Şimdi.
Baksana al bak al bak kaç tane topladım ha. Al say.
Şimdi at bak at bakayım Burak.
Kralım ben suda fazla durdum herhalde.
Kaç tane topladın?
Kafam biraz küçüldü.
Dur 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 çekil bak bu alıyor. Bak seni şeyden neydi? Bu yuvadan banlarım Yağmur. Şimdi dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Oh.
Tamam on iki, <laughs> on yedi, yirmi.
O kral suyu da bir farklı oluyor ya. Kurbağa gördün mü? Oh.
Evet bayağı iyiymiş bayağı.
Burak yirmi tane yumurta toplamış.
Vallahi bayağı iyi.
Ne yapıyorsunuz siz? Ana oğlum siz düzelmişsiniz de bunun kafası su çekmiş.
Kralım kendimize gelmeye çalışıyoruz. Evet.
Kralım bana pek yaramadı sanki
<laughs> Kanka
Su, <laughs>
normalde yaramıştı.
sen sen hayır sen düzgünken gelip girince yan etki yaptı tabi.
su bunda yan etki yapıyor. <laughs>
Neyse gel. Şimdi şöyle.
Tamam sıkıntı yok kralım.
Dot! Dot! Oğlum bir şey izliyor.
Lan!
Toksi bizi izliyor.
Dur vezir, vezir olarak arkanızdayım her zaman.
<laughs> Oğlum insanlar insanlar bize sataşıyor kanka. Bir şeyler yapmamız lazım. Kendimizi savunabilecek.
Oğlum bunun kafa bana benziyor. Bunun kafa bana benziyor.
Kendime şş, bir saniye. Sen kral değilsin. Önce bir aşağı in.
Ben vezirim, yanınızdayım.
Kendimizi koruya. Elinde ne var onun? Ekmek mi?
Aa dur.
Ekmek mi var? Ne var onun elinde? Belki bize verir.
Oğlum bu şeye benziyor lan.
Belki bize verir.
Karınca yuvasına ekmek, bir somun ekmek sokan çocuklar vardı ya.
Ekmeği ver. Ekmeği ver.
Hayır vermesin oğlum, kocaman ekmek.
<laughs>
Hayır, yuvaya zarar verir.
Duymuyor zaten. Duymuyor.
Kralım ekmeğim.
Sesimiz çıkmıyor.
Ekmeğimizin peşindeyiz.
Yıkılır burası. Tamam tamam gel gel gel. Şu an zarar ver. Lan bir anda kayboldu. İşimize bakalım.
Kayboldu.
<laughs> Dur dur tamam. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Gelin bakalım. Ee, yirmi tane senden çıktı. Bekle. At bakayım bunları. Çekil.
Alıyor alıyor.
Yok yok almıyorum.
Ben vezirim. Önce ben sayacaktım. Tehlikeli mi diye.
Ha, <laughs> tehlikeli mi diye. Helal olsun.
<laughs>
Bak bak. Birileri birileri yalakalık yapmayı bilmiyor.
Ha, bu hile yaptı ama ben gördüm bunu. Benim aldıklarımdan aldı.
Bu hile yaptı aynen, şu hile yaptı şu.
Nasıl?
Sen sen yeşil de.
Emirkan sende bu kadar mı var?
Şu şu.
Benim aldıklarımı çaldı bu.
Yani şu anki şu anki şeye bakarsak yüzde yüz puanla Bukla kazanmış.
Yemiş hatta, kafası büyümüş. Ben de Emirkan'a katılıyorum efendim.
Allah Allah.
Nasıl? Beni saymadın. Beni saymadın.
Sen
Sen sen say
Pasta yüz bir puandı bu arada.
pasta yüz bir değildi.
Öyle değil miydi kralım benim? Değil miydi?
Yok yok yok. O pastayı da kimin aldığını, kimin sonra bulduğunu da sonra göreceğiz.
Tamam. E,
Şunu şu aldı.
Hmm.
anlaşıldı.
Ben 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 anlamadım.
Kralım pardon şu aldı şu. Bu aldı.
Adaş on saniye kayboldu, hop dedi pastayı geri buldu falan.
Ben almadım.
Bu güler yüzünün altında neler
A, bu da almış oğlum.
Kra- Kralım isterseniz çalanı söyleyebilirim.
saklıyorsun aslanım?
Hiç sıkıntı değil yani.
Nasıl yani? Sen çalmadın mı?
Yani bilmiyorum, ben çalmadım da söyleyebilirim yani.
Bu çalmadı mı? Ha bu çaldı işte.
Ben çalmadım.
Bilmiyorum kim çaldı kurbağa.
Sen sus, kafam görüntü kirliliği yaratıyor zaten.
<laughs>
Ben git.
Size size çok özel bir şey söylemeliyim efendim ama şurada.
Gel gel.
Yalaka. Buraya gel.
Gel.
Sessiz gel, gelme lan.
Herkes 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 duyuyor zaten adaş.
Gelme.
<laughs> Ama fısıldarsan belki.
Olsun. Kur, kurbağa çaldı kurbağa.
Ben gideyim Emir, Allah'a emanet.
Aa ne? <laughs> Nereye gitti? Gel buraya gel. Bu arada ben de bir şey itiraf etmeliyim. Yani şu sandviç kafalı minik karıncaya o kadar yardım ettim. Gitti kaybetti. Bir yuva temizleme, bir yılan
Tüh Allah'ım.
Ha, ben oynamıyorum.
temizleme şeyini yapamadım.
Yeter dayak.
Karıncaların yüz karası.
Neyse, önceki oyunda birinci olduğun için sana pastamdan bir dilim vereceğim zaten Burak. Şimdi herkes bir
Ben de istiyorum.
Oh tertemiz.
renk kulvara geçsin bakalım. Şimdi yapmanız gereken oyunu anlatıyorum. Olayınız tamamen şu. En hızlı şekilde oyundaki samanları toplayıp gelip buradaki sepetin içine atacaksınız. Tabi evet bu bir huni ama ben bilerek sepet dedim.
Ben sepete düştüm.
Çünkü sepet çok daha havalı.
Vın.
Her neyse.
Vın.
Ve en fazla iki tane saman balyası taşıyabileceksiniz. Çünkü bunlar çok ağır ve büyük ekmek kırıntıları. Hazırsanız üç, iki, bir, karınca yarışı başlasın.
Let's go. Yandakilere vurabiliyoruz mu?
Sen ne diyorsun? Burak'tan çok stratejik bir hamle geldi. Hemen hemen kralları için en çok ekmeği toplayan kazanacak. Ama şu an çok az kaldı.
Şöyle bu da kırıldı.
Sabrı olan kazanacak. Sabrı olan kazanacak dedim.
Ben kaybettim beyler. <laughs>
Aha ilk Yağmur kırdı. Ardından Adaş. İki tane saman balyası alıp geri döndüler. Oh o da ne? Gön döndüklerinde birisi toprak atmıştı.
Oğlum biri tuzak kurmuş.
<laughs> Evet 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 evet. Of. Burak en başta yaptığı stratejik hamle sayesinde çok önde gidiyor.
Ya biri hala bana bir şeyler atıyor ya.
Aa! Yanıyor, yanıyor.
Ve maalesef karıncalarımızdan minik Yağmur ve <laughs> minik Yadaş biraz
Hayır.
Johnny.
karınca ızgarası oldular ve hop.
Geliyorum, geliyorum.
Eye of tiger.
Geliyorum efendim. Sizin için efendim.
Dünt düt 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 düt.
Oğlum.
Düt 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 düt.
Dü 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 dü.
Sen ne diyorsun? Dön dön dön.
Dü dü. Dü dü dü. <laughs>
Düt.
Şöyle de glass hareket yapayım.
Ben direkt atladım ya. Hesap hesap sorunu oldu bende biraz.
Yoksa, yoksa ilk ikincilik için, ikincilik için Yağmur, Yağmur son son saman balyasını almaya gitti.
Johnny bitti, benimki bitti, benimki, benimki bitti.
Bir buldu, büyük ekmek kırıntısıyla geri dönüyor. Adaş ne yapmayı planlıyor?
Aha enayi adaş.
Adaş.
<laughs>
Efendim, hayır, bir şey söylemek istiyorum.
Benimkini kim çaldı?
Bir şey söylemek istiyorum.
Adaş, Adaş Yağmur'un kim çaldı?
Hemen şuralara bakalım.
Ben gördüm.
Hemen en çok kimde var bakalım.
Vallahi ben gördüm.
Çalmadım kesinlikle.
<laughs> sekiz
Yağmur, Adaş Yağmur'un kim çaldı?
Benden çaldı.
sekiz bir <laughs> altı. Adaş'ta sekiz var. Yalnız bir şey soracağım. Ee, arkadaşlar kendi çizginizde sekiz tane saman balyası yoktu.
Hayır abi.
<laughs> Adaş hayırdır?
Elendi, elendi, elendi.
Nasıl? Şur şurada
Bura başta hile
Elendi, elendi.
da var.
yaptı, elendi.
Şey nasıl ya?
Elendi.
İkisi de elendi, ben kazandım.
Ya
<laughs> Nasıl
<laughs>
nasıl ben öyle yaptım?
eğlendim? Hayır.
Şimdi normalde kurallarımızda hile yapan direkt diskalifiye oluyordu. Diskalifiye, diskalifiye.
Hani nerede? Hani kitapta yazmıyor.
Diskalifiye.
Nasıl ben öyle bir şey
Kitapta
Evet ama
görmedim.
yazmıyor. Hani göster.
ama şöyle bir şey var. Ee, Adaş o seninki çok barizdi. Ama Burak'ın ve Eamur'un yaptığı stratejik şeyleri birazcık değerlendiriyoruz. Yani şimdi Huni'den çalmak çok worth değil adaşım.
Vezirlikten istifa ediyorum.
Ben istifa ediyorum.
Ben, ben vezir adayım.
Ya arkadaşlar, arkadaşlar siz
Evet, kazanmıştım ben orada.
Ben vezir olmak istiyorum.
siz burayı siz burayı ülke falan zannettiniz herhalde ya da ne bileyim bir takım yabancı ülkeler. Burası karınca yuvası arkadaşlar. Burada hakkını arayana ne olur biliyor musun? <laughs> Gel buraya gel gel.
<laughs> Özür dilerim. Özür dilerim.
Burada, he?
Özür dilerim.
Oğlum ben kralınızım ulan. Seni var ya. Patates misin?
Abi bura.
Sandviç misin?
<laughs> Ben vezir olmak istiyorum.
Patlatırım kafanı.
Ben vezir... Aa nereye bu?
Bak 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 gene geldi insan. Dur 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 dur. Acil durum, acil durum. Bütün karıncalar toplansın.
Çal.
Elinde ne var? Çomak mı var?
Gracias.
Çubuk mu var? Çubuk çubuk mu sokacak buraya? Efendim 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 sandviç.
Bana vur yetkisini ver. Ben onu öldüreyim geleyim hemen iki dakika.
Vur yetkisi mi? Buna mı?
Sen sen vur yetkisi versek kendine vuramazsın.
Ha vur yetkisini ver.
Yok
Gelmiş
Sen yürü git mavi
yok yok yok.
onu vuracağım diyor.
kafalı ya.
Manyak manyak konuş.
Karıncaları saldır karınca, karıncaları saldırgan olarak görmemeli. Bu Toksi <laughs> biraz uzaylı da kendisi, bak bak hareketlere bak.
<laughs>
O yüzden hiç hiç bulaşmıyor. Elindekini göremiyorum. Çubuk var herhalde elinde. Oğlum inşallah çomak inşallah çomak sokmaz.
Nasıl uzaylı oğlum? Ben daha uzaylıyım.
Ne olta mı lan o? Neyse dur, biz, o bize sataşmadan biz bir sonraki oyunumuza geçelim. Sen de var ya şu suyun içinde kafanı sokacaktın sadece.
Vallahi bu sefer ben yapmadım. Vallahi sudaydım.
Kafanı sokacaktın.
Şu suya girme artık, girme ya.
Pardon. Pardon.
Abi şimdi bu oyundan topladığınız saman balyalarını gelin. Biz şimdi karınca olduğumuz için malum kışa hazırlık falan. Daha doğrusu kış bitiyor ama olsun. Kışın birazcık daha kıt kanaat geçiniyoruz. Abi saman balyalarını saman balyalarını yerleştirin abi buraya.
Oo, keşke buradan alsaydım ya.
Biz karıncayız, çalışkanız ve yapmamız gerekeni yapıp.
Oğlum ben ömrümde böyle bir şey görmedim. Ben koyduğumu da aldı bu herif. Bu ne böyle?
Oğlum oğlum sen şş, şş, oğlum bunun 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 büyük babası Ağustos böceğiydi Burak, biliyor musun?
Hayır, yanlış yerde saklıyor, o yüzden buraya koyacağım.
O yüzden oluyor. Bunlar yem alışmış, yiyorlar hep.
Vallahi.
Ama bunlar aramızdaydı.
<laughs> Tamam geç hadi, saman balyalarını koyun. Elleme yav o yavrum, oynama onunla.
Tamam tamam anladım.
Evet, görmüş olduğunuz gibi burada tatlı mı tatlı bir parkurumuz var. Hemen kralınız olarak test ediyorum ya da ya da etmiyorum.
Aa kafam! Kafam!
Ne oluyor senin kafana oğlum?
Kurtardım kurtardım kurtardım.
Kafam sıkıştı kafam, pardon. Abura küçük ya
Tamam.
Ben yüzeyim.
kafam.
Dikkatli olun, tamam. Şimdi herkes bak, çok basit bir şekilde size en ufak bir uyarı geçeceğim. Çünkü anladım ki siz hile ya da basit böyle kaçamakları kullanmayı çok seviyorsunuz.
<laughs>
Öncelikle oğlum sen sen spor salonuna gitmiş karınca mı oldun?
Size değil beyler, ben yapmayayım. Evet.
Ne oldun sen, bu vücut ne böyle?
Ben... <laughs>
En önemli kuralı söylüyorum.
Yanlış duydum, bir şey duydum sandım da.
Kimse kimseye vurmayacak. Biri birine vurdu.
Ha direkt kimse kimseye vursun anladım.
<laughs> Ki kimse kimseye vurmayacak.
Çok özür dilerim. Pardon, pardon arkadaşım. <laughs>
Bak, parkurun olayı bu.
Tamam.
Bir kere bile vurursanız sizi şeyden men ediyorum.
Ben mouse'u bıraktım beyler.
Erkek sen, erkek sen vurursun hadi erkek hadi hadi.
Kralınız size parkur yapmanızı emrediyor. Yürüyün.
Kralım bakın şimdi.
Ne yapıyor la?
Stratejik hamle. Bu ne yapıyor lan?
Aa! Ne yapıyor oğlum? Dur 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 dur.
Bu bunun parkura nereden başlıyoruz ben onu tam çözemedim.
Bir saniye, bir saniye.
Halil'im oğlum ben.
Emirkan, Emirkan akıllılık yapmaya çalıştı. Ama her zamanki olduğu gibi kurbağa lan hadi. Hayır, düştü. Şu an çok garip şeyler oluyor. Çok garip şeyler oluyor.
Aa.
Şöyle bunlar parkuru yapmıyor.
Oğlum kanka bunlar parkur yapmıyor.
Bu nasıl bir mantık?
Bunlar buradan çıkmaya çalışıyor. Ama maalesef ki maalesef çıkam.
Olmuyor olmuyor.
Lan oğlum siz niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Adaş yürü yürü yürü.
Onlara vuramıyorum, sana vurayım.
Çabuk çabuk al.
Sinirimi bir yerde atmam lazım.
<laughs> Sinirini benden atacak.
<laughs>
Hala yetişirsiniz. Hala yetişirsiniz. Düşebilir. Düştü. Vallahi düştü.
Ya böyle bir şey olmaz. Böyle bir krallık yok.
Hadi Emirkan.
Şey, ben kabul et.
<laughs> Hadi. Hadi. İlk defa Burak'ı bir oyunda yeneceksiniz. Sadece <laughs> kaz kaz.
Gene yenemeyecekler. Sinirlendim şimdi.
Ben bura hayat oyununda yendim.
Oy diyorsun. Hadi tırman bakalım.
Allah düşelim.
Ben de arkadan böyle hem Emirkan'ı izlerken bir yandan takip ediyorum. Ne oldu? Biri düştü.
<laughs> Ben zıplayamayayım.
Allah.
Biri düştü.
<laughs>
<laughs> Zıplayamayayım.
Ha çıktım. Aa, nereye atlayacağız?
Kanka bilmiyorum. <laughs> Kralın olarak yanına geldim yardım etmeye.
Bir şey demeyeceğim. Aa! Ah!
<laughs> Kıyamam. Adaş, Adaş niye böyle bir hareket yaptı? Adaş parkura çıkmadı herhalde hiç. Hadi geliyor. Dun dun duru dun dun duru dun dun duru dun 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 dun.
Parkurun sonu nerede? He.
<laughs> Hadi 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 bırak, yapabilirsin. Oğlum sen bir şey atladın. Ben birbirinize vuramazsınız dedim. Ben size vurabilirim. <laughs> Şimdi size akıl almaz minik karıncalar. Bak size iki lafım var. Burak'ı bilerek tokatladım. <laughs> Bak bak sinsi hala parkur yapmaya bakıyor. Böyle suratıma bile bakmıyor. Şuradan şöyle atlasam, buradan buraya hop
Evet evet.
Burak en iyi en iyi gününde olsa bile bu parkuru kazanamayacağına eminim ama.
falan. Dur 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 dur, daha başlamadık. Daha başlamak ne kadar sinirli. Bak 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 bak. Oha.
Kardeşim ellerimi çözüp geleyim mi arkandan, ister misin?
Sen ne yapıyorsun?
Bak geliyorum.
Come on come on gel gel senin gibi beş tane
<laughs>
Kral, kralım.
gelsin. Aa!
Kralım siz o yere gitsenize ben.
Lan düşüremedim.
Oley! Vur vur vur.
Düşüremedim. Oğlum lan durduramıyoruz. Oğlum bu ne yapıyor? <laughs> Düştü. Düştü. Ne oluyor? Oğlum durun, daha parkuru başlatmadım.
Alo. Parkur bitti.
Çok sinirlendim pardon.
Aa adaş nasıl bu kadar hızlı yaptın?
Kazandım. Kazandım.
Helal olsun. Helal olsun.
Arkadaşlar ellerimi çözeyim dedim ama size ha? Ha sen nereye geliyorsun?
<laughs>
Domuzcuk. Ha?
Ağladı, yemin ediyorum ağladı. Gel gel. Gel oynama annem onunla. Gel gel gel. Ben sana çıkartacağım oraya.
Ben, ben ağlayacağım ya.
Gel. Gel gel gel. Çık oraya, çık oraya. Dokunamaz o sana.
O.
Çık oraya.
Hadi gel, gelsin bakayım. Gelsin bakayım.
Bekle, ben geliyorum,
Gel buraya gel.
Bu ne ya?
bekle. En son hatırlıyor musunuz? Sizinden birinizi ben kral yapacağımı söylemiştim.
Ah. Kralım bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Kendim...
Çok, çok yoruldum.
Ne oluyor?
Az dinlensek.
Ne yaptın da yoruldum, seni tokat manyağı yapacağım.
Oğlum orada blok koy. Sen ne vuruyorsun bana ha?
Tamam. <laughs>
Hak ettin sen hilebaz.
Şamarlarım bak.
Tamam. En son birini kral yapacağım. Bir kral yuvaya en çok yemek getirendir. Niye diyeceksiniz? Çünkü sizin beslemeniz gereken bir sürü işçi karınca ve evet dolandırmanız gereken bir sürü kral. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Pardon.
Ne yapayım oğlum bu?
Bir şey anlatıyoruz burada. Heh.
Ne yapayım?
Sizin beslemeniz gereken bir sürü bir sürü işçi karıncanız olacak. Yani bir kralın en büyük görevi evine ekmek götürebilmektir. O yüzden şimdi şimdi hayır, ben ben krallıktan istifa edeceğim.
O zaman git al. Ha biz kral yarışması. Çok pardon.
Aranızdan birini kral seçeceğim ya ben. Evlat.
Çok pardon. Çok pardon efendim, benim kafam biraz vura vura mal ettiniz beni ya.
Neyse, inşallah bu kral olmaz. Ben buna çok sataşıyorum çünkü.
Allah Allah.
<laughs> Evet. <laughs> Ben buna çok sataşıyorum.
<laughs>
Adaş bir kral olursa. Şş, gel buraya gel. Gel, eşit şartlarda. Bir kral dediğin delikanlı, gururlu olur ve benden hiç kral
Tabii Allah'a
O zaman ben kaybettim.
İyi ki lan, iyi ki de kralı değiştiriyormuşuz ha.
Tabii Allah'a.
Benden de hiç olmazmış.
Bizden bir şey bir cacık olmaz.
Değil mi, değil mi?
<laughs> Bizden hiçbir şey olmaz. Başka biriniz kral seçsin.
Vallahi.
Ben ne olur, ben ne olur.
<laughs> Evet, evine en çok ekmek götüren bence Emirkan olacak.
Ben ne olur.
Ekmek kafalı. <laughs>
<laughs> Kafa sallıyor bir de. <laughs>
Neyse, hadi gelin gelin gelin.
Oğlum senin gözlerin mi yaşlı lan? Ha değilmiş.
Uzay, uzaylı Ufi veledi Toksi'nin ekmek kırıntılarını toplamaya <laughs> gidiyorsunuz.
Evet ağladım ben.
Yürü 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 yürü.
Allah!
Bak bak bak, bunlar burada sürekli piknik yapıyorlar bak. Bak gene gömüyor bir şeyler. altmış saniye içinde en çok ekmek kırıntısını yuvaya getiren kral olmaya artık böyle on adım beş adım daha yaklaşmış olacak.
Son samanı benim.
Oğlum Toksisi fark etti, yuvaya dönün yuvaya.
Senin samanı falan olamaz.
Lan Burak niye fark ettirdin kendini?
Şöyle dur. Hemen.
Abi yuvaya dönün, yuvaya dönün, hepsi ölecek. Tiplere bak.
Ok tutuyor bana. Ben korkuyorum. Neyse gelirim herhalde ya.
Kaç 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 kaç.
Hayır! Vurma! Vurma! Vuruyor.
Adaş kaç.
Vallahi vuruyor.
Seni koruyayım kaç.
Orada bir şey var.
Kaç seni koruyayım.
Orada yerde kanatlı bir şey var.
Bütün.
Bir şey geliyor. O ne?
Ah. Allah ok tutuyor.
Gel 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 gel.
Ah, tamam.
Ok atıyor, ok atıyor.
Kaçtım.
Gel gel.
Aa, yardım edin.
Ne oluyor lan?
Üstüme bastı, üstüme.
Oğlum birisi
<laughs>
Lan lan Emirkan'ı kurtarın.
yardım et, yardım et.
Çocuk
Emirkan yürü.
Aa, üstüme bastı.
yürü.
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 Yürüyemiyorum, dur yürüyemiyorum.
Yürü hızlı git.
Vur vur vur, kurtarın.
Hızlı git.
Acil durum kurtarması.
Kanka çocuk tost olmuş sandviçten. Oğlum siz nasıl kralsınız birbirinize?
Ben biraz daha tokatlayabilir miyim? Hoşuma gidiyor. <laughs>
Ya git ya git.
Oğlum nasıl kral olacaksınız siz? Oğlum Burak ne yapıyorsun? Toksi seni fark etti.
Şöyle ben...
İnşallah yuvaya saldırmaz.
E tamam ama çocuklarımı korudum, evlatlarım benim.
Canım çok acıyor.
<laughs> Abi sizden kral mıral olmaz.
Ney? Bir dakika, bana bir kılıç versene, ben bunu bir keseyim.
Adam ne hale gelmiş baksana.
Kendine gelsin.
<laughs>
Mundar oldum kralım.
Oğlum adamı karınca gönderdik. Sivrisinek olarak geri gelmiş. Tipe bak.
Çok acıyor çok.
Oğlum sana ne oldu?
Kral suyu nerede?
Toks şey neydi?
Gel gel gel.
Adını bile unuttum tipi değişince.
Bunu suya götürmeliyiz gel. <laughs> Gel. Emirkan'ı kurtarayım diye bir gittim. Arkadan tokat ata ata geri içeri soktum. Gir, gir suya.
Oğlum suya in suya ha.
Tamam düzelir bu burada. Ay ne kadar dert oldu.
Oh.
Şimdi ne kadar saman topladınız? Oo, birisi bayağı bir toplamış. Bakayım. on sekiz tane.
Biz balya balya alır geliriz. Okey? Biz balya balya alırız, okey?
Çok güzel, çok güzel. Burak gel, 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 gel. Al sen de çok güzel kral ışığı görüyorum. Bunları git mahzene koy. Ama Toksi'ye niye şov yapıyorsun?
Ama ama bende sıra, ben benimkileri saymadım.
Tamam.
Mahzene koyuk değil mi?
Lan mahzene koy onları. At, at kanka.
Benim efendim şimdi gerçek kralı görmeye hazır mısınız?
Hazırım. Mahzen orası değil kurbağa hemen. otuz sekiz tane mi?
Oh.
Evet, her zamanki gibi çok iyiyim.
Aha tamam, bizim ekmeğimiz
Bunu
Canım ben
Kardiya mı atıyoruz
düzeldi.
saydım orada otuz sekiz tane şey yoktu.
kralım?
Ben kabul etmiyorum.
otuz sekiz tane.
bunu bunu her zamanki gibi çok iyiyim.
Çok merak ediyorum. Biz mahzenin kapısını genelde açık bırakmayız ama açık bıraktığımızda mavi kafalılar buraya geliyormuş.
Yalancı.
Bana da gardiyan karıncalar söyledi.
Hayır, ne alakası var ya? Allah Allah.
Allah Allah, burada bir tane var. Allah Allah, bu sandık boş.
O zaten boştu. O zaten boştu. Ben oradan toplayıp şuraya koymuştum. Bak buralara.
Sen bence oradan toplayıp bana getirdin ama.
Yalan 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 hepsini aldı.
Ben ya neden her kazandığım oyunda bir şey arıyorum Kral
Ama
<laughs> Kazandın.
Bey?
hilekar bir adamsın.
Oğlum kazandığın, kazandığın oyunları söyleyeyim mi?
Ben gerçekten
Yılan oyununu kazandın.
Tamam al, bu da hediyem olsun ya.
O ne lan? Ona et bile bulmuş. Oha, bu manyak bir karınca.
Evet.
Ben karpuz buldum.
Toksi'yi döverken altından aldım.
Şimdi Adaş,
Cebinden çaldım.
Ben de karpuz buldum Emir aferin.
kazandığın oyunları sayıyorum. Yılan oyununu kazandın. Ee, oyuna girmeyerek.
Ben mi?
Evet. Ondan sonra tek çizgi oyununu kazandın.
He doğru.
beş kere lava düştün. Ee, parkuru kazandın. Altına altı tane blok koydun. E bu oyunu kazandın. Saman, otuz sekiz tane saman balyası buldun. Oğlum çocuğun yediği bak. Ya bu kadar ekmek kırıntısından kanka bir buçuk Adana falan çıkıyor ya da ne bileyim. İki ekmek <laughs> iki ekmek yemek çıkar yani buradan.
Tam o biraz şişko zaten, o yüzden.
Sen bu kadar kırıntıyı topladığını zannetmiyorum.
Ben Zula'sını buldum. Zula. Ben buradan çalar mıyım? Hiç karıncalara ihanet eder miyim efendim?
Sen çalarsın. Sen
Şimdi
Ne dersin sen?
pislik bir adamsın.
tamam, her neyse her neyse.
Sıfatında bir kere meymenet yok senin.
Hayatta hayatta kalmaya niye geçtin? Dur dur, bir karınca daha bir kural ihlali yaptı gibi. Hayırdır?
Her biri karınca hayatta
Hangi?
Evet evet, gördün
kalmak için.
Hayırdır?
onu bak.
Hangi karınca?
<laughs> Gerçekten bizim hiçbirimizden kral olmaz bu arada.
Hangi karınca?
Ben bir şey
<laughs>
Benden olur.
ifade bir şey ifade ne deniyordu ya?
Ben gururumla
Bir şey açıklayacağım işte, bir şey söyleyeceğim. Heh, ben çaldım oradan.
İfade etmek. Hmm.
Oğlum bak valla.
Dürüstlüğün dolayısıyla seni affediyorum ve al etini geri verdim. Oğlum çaldığını biliyordum zaten.
Al seni
Söylemese eziyet
bana ver.
ben
ettirecektim ha. Öyle mi?
Kralım şunu kral şuraya bak.
Kaç tane var sende?
Aa!
altı aa aa
Lan oğlum
Ah!
Oğlum saldırıyor, ekmeğini çaldık, saldırıyor.
ben sana dedim gir gir kaç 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 sığınağa kaç sığınağa kaç. Oğlum ben size ben size demedim.
Bir saniye, ben yanlış yere kaçmışım.
Bak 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 lan ok atıyor bana. Kalk, ben size demedim. Oğlum niye iki ekmek
Ben seni koruyorum, ben
Kralım bir dakika.
toplayacaksınız?
Dur dur
Niye
seni koruyorum.
bunu görmemez lazım.
bizi etiket ediyorsunuz?
Kralım buraya gelmeyin.
Bir çocuk dadan.
Buraya gelme.
Oğlum beni vurdu, beni vurdu.
Ne var orada?
Çocuk dadandı yuvamıza.
Ne var orada?
Ne? Lan lan!
Lan oğlum.
Öldür öldür öldür. İhanet ettin sen bize.
Ne yapmış? Bütün ekmekleri
Hayır hayır.
<laughs>
buraya burada
Bekle.
Öleceksin.
saklıyormuş.
Açıklayabilirim. Açıklayabilirim.
Vurun.
Sen var ya az dolandırıcı değilsin kurbağa.
Taşlayın.
Ne yaptım? Bir şey yapmadım ki ya.
Sen var ya az dolandırıcı değilsen bizden uzak dur.
İki... Ama iki ekmek de kendime alayım kralım. O kadar toplanmışım ya.
Kral zaten kral olunca
<laughs>
<laughs>
bütün ekmekleri alacaktın ama neyse neyse.
Hayır öyle bir amacım yoktu.
<laughs> İki ekmek de kendime alayım diye. Ne oldu, gece gece karnın kazınır diye mi? Senin?
Tamam artık şakayı bir, şakayı bir bırakın.
Evet.
Tamam, çocuk gitmiş Allah'tan.
Kralı açıklayın artık yani. Bak kral burada.
Şimdi kralı o zaman açıklıyorum. Bu kadar oyun oynadınız. Emirkan üstün başarıyla her oyunda cesaretini ve gücünü kanıtladı ama önce sen şu yemekleri at.
Karpuzlu ekmek yiyecek mi?
Sen şu yemekleri at bir önce.
Oğlum bak beni bir daha düşürsen seni vezirlikten alırım.
Karpuz yiyeceğim. Hayır, topladın hepsini at oğlum. Biz burada
Tamam tamam
Seni kral
şey mi çalışıyoruz?
vurma kralım dur ya.
olayım ilk seni kestireceğim, haberin olsun.
Benim elim yavaş biraz.
Sen bana mı diyeyim?
He, tamam. O bakayım.
Oğlum
on tane.
Sen bekle kral olur.
bana bir yardım lazım lan.
Güzel.
Alo.
Güzel. Dur dur dur.
Neyse dur.
Şş. Kendi aranızda kapışma. Ne yapıyor lan orada? Şş.
Ettim, yardım ettim.
Arkaya düştüm. Arkaya düştüm, özür dilerim.
Yardım ettim.
Siz hayırdır oğlum? Kralın ta, kralın şeyinde, tahtında ne yapıyorsunuz?
Arkaya düştü.
Çık. Şimdi.
Tamam işte kralın da attı. Ama yeni kralın.
Şimdi geç geç geç. Herkes önüme geçsin.
<laughs>
Herkes önüme geçsin. O zaman dur. Herkesle ilgili bir şey yapacağım. Burak oyunlarda üstün başarısıyla birlikte güçlü bir karınca olacağını kanıtladı. Ve en çok yemeği getirerek yuvayı doyurabileceğini gösterdi.
Gaza geldi.
Adaş bütün diğer karınca krallıklarını dolandırmaya meyilli olup <laughs> herkesten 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 beşer onar ekmek çalıp
Halkı için yaptı.
<laughs>
krallığını sonsuza dek yaşatabilecek bir halde. Emirhan olmadı.
Çok, çok komik geldi. Devam.
Emirhan yeri geldiğinde başından gözünden arttırıp halkını doyurabilecek bir potansiyele sahip. Evet.
Bazen kafasından bile
Ya ya
Aslına
arttırdı yani,
öyle abi.
baktığınızda üçünüzü birleştirirseniz bir kral ediyor ama üçünüzden on tane ederse de ben ediyor.
görmüşsündür.
Yani buranın sonsuza dek kralı benim. Adam olun, burnunuzu kırarım lan.
Vur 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 vur
Hı?
Vur vur.
Siz kimsiniz?
vur vur. Aa!
<laughs> Krala meydan okumayın.
Bu ne?
Allah
Adam çok
Okluyor okluyor ok atıyor.
gene çocuk saldırdı.
güçlü bu ne?
Tamam.
Kralım ok atıyor.
<laughs> Abi tekrardan tekrardan mahzene doğru kaçın. Evet gençler, yani en sonunda bir kral seçmeyi ben size bırakmak istedim. Herkesin oynayışını, yaptıklarını gördünüz.
Bence Toksi'yi kral seçelim. Salak.
Görmüş olduğunuz gibi ben dediğim gibi gençler bu seçeneği size bırakmak istedim. Hepsinin özelliklerini tek tek saydık ve yaptıklarını gördünüz. Bu minik karınca yuvasının en iyi kralı sizce hangisi olurdu?
Hocam bir saniye. Gerçek kral.
Ben olmazdım.
Gerçek kral.
Benim ismimi yazmayın ama bunların ismini yazabilirdiniz.
Ben söyle bir şey söyleyebilir miyim? Gerçek kral kapıyı kapatan kraldır. Bak bu kapının şifresi.
O ne alaka?
Bak.
O ne alaka? Bu arada bir şey diyeceğim.
Bilmiyorum. Elimde bir ok almış. Ne yapayım?
Hafifinden yağmalandık gibi hissettim ben ama adaş.
Yağmalıyorum buraları ha, haberiniz olsun.
<laughs> Ne oluyor oğlum? Arkadaşlar işte yaz geldi, yaz geldi, yaz geldi.
Reis. Reis siz ne yapıyorsunuz? <laughs> Kolay gelsin.
Abiler ben kendi krallığımı
Vallahi.
Krallığım mırallığım boş. Ben de kendi krallığımı kurmaya gidiyorum beyler, görüşürüz.
kurmaya karar verdim. Allah'a emanet.
Vallahi ben de gidiyorum.
Haydi Allah'a emanet.
Kimi kral seçersen seç.
Oğlum ne oluyor?
Sen de hiç sevmemiştim. Elveda.
<laughs>
Toksi. Toksi gel oğlum buraya.
Ya bak bunlar böyle kötü günler.
Hep
Beni al çıkart şuradan tamam.
Ben ben getirdim.
yazın yazın He.
Geri getirdim. Bunları denedim. Hemen sattılar, gördün mü?
Kralım özür dilerim. Öpeyim.
<laughs> Öperek geliyor.
Yalan yalan. Yürü git. Yalaka.
Şunu söyleyeceğim.
<laughs>
Herhalde yaz geldi gençler bizim oyunumuza. Bunların hepsi bütün maaşı toplayıp çeşmeye ye- yemeğe gittiler. Anlamadım, neyse gençler.
Beyler çeşme var, gelin.
Bu da böyle bir videoydu. Farklı bir tarz, farklı bir yenilik, farklı bir eğlence denedik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz videolar için yorumlarınızı bekliyoruz. Ve dediğim gibi aralarından hangisini en çok kral olarak seçerdiniz? Yorumlara yazın. Ben kendim yorum katmıyorum. Beni de yazmanızı istemiyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.